Çarşıda, pazarda, alışveriş yapılan her yerde değerli izleyenler. Aman dikkat diyoruz neye? Sahte paraya. Özellikle de dövize. İstanbul Fatih'te bir taksici az kalsın sahte 100 dolarla dolandırılıyordu. Farkına vardı taksici ancak kaçtı parayı alan kişi. Bekçiler peşine düştü ve sonunda yakaladı.
Vallahi tesadüf.
Bu iş senin işin. Sen bu işi yapıyorsun.
Tesadüf dedi ama inandıramadı. Sahte 100 dolarla taksiciyi dolandırmaya kalktı, yakayı ele verdi.
Sahte para mı şey bir gösterebilir misin? Sahte 100 dolar değil mi? 50 dolar bir de.
Gece saatlerinde İstanbul Havalimanı'ndan taksiye binen yabancı uyruklu bu kişi Fatih'e geldi.
Havaalanından geldi buraya 300 milyon para verecekti. 100 dolar verdi, para üstü almaya çalıştı, parası sahteydi.
Taksi şoförü sahte paraya karşı uyanıktı. Kontrol ettiğinde 100 doların sahte olduğunu hemen anladı. Planları suya düşen kalpazan taksiden inip kaçmaya başladı. Devriyede olan bekçiler hemen peşine düştü. Kovalamaca uzun sürmedi.
Eyvallah abi. Eyvallah abi, sağ olasın.
Şerefsiz adam.
Üzerinden sahte 150 dolar daha çıkan kalpazan gözaltına alındı. Taksici şikayetçi oldu.
Sahte 100 dolar değil mi? Şu anda paranızı aldınız mı 300 TL?
Almadı.